Merhaba, N F C adımını tamamlamak için buradayız. Hesap güvenliğini sağlamak ve sana sağlıklı bir yatırım ortamı sunmamız için kimlik doğrulama adımını tamamlamamız gerekli. Sana ileteceğim bilgileri bir kağıda el yazınla doldurup imzalamanı rica ediyorum. Peki bunlar neler? Başlığa Blue Trade Bilgi Teknolojileri Ticaret A Ş yazıp belgene tarih eklemeni rica ediyorum. İleteceğim belgede bulunmasını istediğimiz bilgilerin adın, soyadın, doğum yerin ve tarihin, T C kimlik numaran, cep telefonu numaran, ev adresin ve mesleğin, çalıştığın kurum ve iş yeri adresin. Bu bilgileri yazdıktan sonra aşağıdaki cümleyi belgenin altına yazıp imzalamanı rica ediyorum. Ve belge sürecimiz tamamdır. Yukarıdaki bilgilerin doğru olduğunu kabul ve beyan ederim. Altına imza. Son olarak doldurduğun belge ile birlikte kimliğinin ön arka yüzünü elinde tutarak selfie formatında çektiğin fotoğrafı göndermeni rica ediyoruz. Nasıl yapacağını hemen gösteriyorum. Gönderdiğim bilgilerin ve belgelerin net ve okunur olması sürecin onaylanması açısından çok önemli. Tüm soruların için ortak kullanıcı destek ekibine yedi yirmi dört e-posta veya WhatsApp hattından ulaşabilirsin. Ortak'ı tercih ettiğin için teşekkür ederiz.